Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars efsane komik anlar izleyeceğiz arkadaşlar. Azat Lobi'den izliyoruz. Kanalına abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar Azat Nebi'ye da. Şöyle başlayalım arkadaşlar. Devam edelim.
Say my I get it crunk in the club.
Arkadaşlar bu Mortis çok felaket ya.
I'm off the chain. Number one on the chart all the time.
Of, hepsini ezdi geçti. Aha, Gale yüzünden atamadılar. Aha, Gale gitti. Onun yüzünden atamadılar. Abone olun ve arkadaşlar like atın. İnşallah size efsanevi karakter çıkar arkadaşlar. Hop. Gale gitti. Zıpladı gitti. Nitavemiz giderken Gale aksesuarını başka yere koydu.
Allah belanı versin. Allah seni kahretsin.
Tire. Aha, Rico'yu gördüm ben. Kesin Rico yargıda açacak arkadaşlar. Bak görürsünüz. Bak şimdi. Geliyor. Hop, şu bir. Şu da iki. Çok iyiydi. Üstüme iyilik sağ arkadaşlar. Çok iyiydi. Bak. Ne yapacağım? Oo, çok iyiydi. Bunda da Brock mu yargıda atacak? Bir. Aha. Nani öldürür ki Nani.
Beleş beleş.
Hop. Allahu Ekber, ne oldu lan orada? Çoş. Ne oldu orada ya? Ne yapıyorsun? Mantıklı aslında. Girdi oraya zıplayacak, kimse öldüremeyecek. Kimse de öldüremez. Aa, arkadaşını oraya koyacak. Aha. Bir orada kaldı.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey tarihte var mı ya?
Var. Çok mantıklıydı. Ben de deneyeceğim. Canı 77. Allah rahmet eylesin. Esselam. Hop bu 2. Oy bu 3, bu da 4. Çok iyiydi. Enerjileri de şu 5, şu da hadi lan vur 6. Yargı yaptı. Kro. Hayır, o arkadaşlar bende çok oldu. Çok gıcık kapıyorum onu ya. Poco'mu senden.
Sen kime vurdun lan şimdi? Ha vurdum.
Sağ.
Şimdi sen nane yemedin mi?
Şimdi sen <laughs> ana yemedin mi diyor.
Kana mı güveniyor?
Uyuyor. Allahu Ekber. Kim yenecek çok merak ettim. Poco Poco yener.
A few moments later.
Bir saat sonra. Oho, bu ne zaman bitecek? O da ulti basar.
2 hours later.
Lan bölüm bitecek hadi lan. Vur. Sen diyenle. Of. 8 bitin başına neler geldi. Tam ultiyi vururken bak öldürecek. Ay ulti atacak. Frank ulti vururken Dynamike ulti atacak.
Lan botlar, selamun aleyküm. Aleyküm ve selam.
Oha. Hadi gel lan. Hepsinden. Oha. Yok daha neler artık arkadaş ya. Hop. Mortis'ten yine geliyor bir şeyler. Öldü. Psst, kendi kalesine gol attı. Poco.
Sen beni tehdit mi ediyorsun?
Evet.
Ben tehdit etmem.
Yeter.
Pişman ederim.
O Colt'tan.
Anandan doğduğuna pişman.
Ne olacak? Bak yargı da atacak. Vur çak ultiyi. Oy. Çok pis öldürdü hepsini.
Polat Alemdar?
Şöyle. Ne diyor?
Filden büyük fil avcısı var.
Şöyle Colt.
Fil avcısından da büyük Allah var.
Hadi. Ayı atacak. Bak ayıya bak şimdi. Dondur. Hop bu bir. At dondur. Hop bu iki. Bu da üç. Oyun. What? Orada kalsın.
60 Leyla senin ananı, bacını, karını, kızını, halanı, teyzeni, dayını, dedeni, nineni.
Sövdü. Oy. Öldü. Öldü. Lan. Öldü. Lan şansa bak. Öldü öldü şey oldu. Brock öldü. Brock S. Öldü Brock. Aha tavukçu. Bittin. Sen bittin ki. Kaçtı lan. Shelly. El Primo. El Primo'dan da Shelly var ultili. Nı nı nı. Geberttim. What? Diyecek bir şey bulamadım yani, o nasıl bir şeydi? Köpeğe bak. Şaşırdı.
Pem öldü. Nasıl öldürüyorsun kral? Gol. What? Nasıl? Nasıl girmedi? Kendi kalesine attı gene. Bak. Kim lan o, Colt mu? Atamayacaklar bak. Attılar lan. Geliyor lan ultisi yine yargıda atmaya. Ne oluyor lan, vites atıyormuş. Of. İki kişi birden öldürse var. Öldü. Oy, çok güzel öldürdü parkura bak. Solo bir şekilde. Oo.
Don't mess with my crew.
Kuro.
Let's go.
Görüşürüz. Böyle yapacağını biliyordum. Brock aldı.
Yeah, boy.
Ne yapacaksın şimdi sen hani? Hani sen şimdi nana yemedin mi? Hop. At ultiyi geliyor iki kişi almaya. Asale. İkisi de geberdi. Bir kişi miydi, iki kişi miydi ya? Lan reklam. Reklam reklam. Hop. Gitti reklam. Hı. Sprout ne yapıyorsun kan? Akıllı. Pıs. Nasıl öldü lan o? Nasıl öldü o? Güm. Gazda öleceksin. Ölmedi. Öldün öldün bu sefer. Oha artık ya. Bakalım yine ne olacak? Bibi öldürecek değil mi? Ultiyle ikisinde. Ya ben niye hep böyle? Ben hiç yapamıyorum. Bir kişiye zor değdiriyorum. Adam hepsini öldürüyor ya. 81. canım. Ne yapıyor bu? 8000 like gelir mi? Gelir inşallah. Şunu açalım. Brawl Stars komik hepsi fotoğrafları. Abone olana ve like atana efsane çıkar inşallah. Tekrardan diyorum. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. 300K abone. Evet. İnşallah. Arkadaşlar kavga ne? Herkes. Hepsi de doğru. Yalan sizin. Yalan.
Kim annesi?
Merhaba değerli seyirciler, Dynamite ve D Haber Bülteni'ne hepiniz hoş geldiniz.
Başkasını açtım arkadaşlar. Dynamike haberleriymiş.
Yine her zamanki gibi en önemsiz haberleri sizler için topladık. Hadi şimdi saçma önemsiz haberlerimize geçelim.
Geçelim. Dynamike haberleri. Beğeniyorsunuz. Like attım. Azat Nebi. Yine Azat Nebi arkadaşlar. Kanalına abone olmayı unutmayın.
Evet değerli seyirciler, dilerseniz ilk haberimize geçelim. Bu arada haberleri sunmak için dışarıya zor çıktım. Polis Colt beni kovalıyordu. Evet değerli seyirciler, ilk haberimizle başlayalım. İlk haberimiz korona haberi.
Başlayalım.
Evet, klasikleşmiş bir durum.
Evet.
Her haber bülteni gibi biz de koronayla açıyoruz haberlerimizi. Şöyle ki Brawl Stars'a korona geldi.
Ne?
Çin'in Wuhan şehrinde yaranan korona hastalığı hızla yayılarak Brawl Stars'a geldi.
Şok şok bok.
Çok.
Korona Brawl Stars'a geldi. Tüm önlemleri almasına rağmen Mortis karakteri yarasa yiyince önce kendisi korona oldu, daha sonra diğer karakterlere virüs geçirdi.
Mantıklı.
Bakalım Brawl Stars koronayı yenebilecek mi?
Yine mi? 65 yasak.
Bok yenir. <laughs> Evet, neyse sıradaki haberimize geçelim. Sıradaki haberimiz Brawl Stars yeni karakteri Sprout.
Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Devamı gelmesini istiyorsanız arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.